Drone. Merhaba. Biz kara bakmaya geldik ama karlar erimiş. Masalla Kuzey çok istediler, kar oynamak istediler. Çok az yerlerde kalmış. Çamurlara dikkat edin. <laughs> Aa, çamur oluyor elleriniz. Dikkatli olun. Keçi. Hoş geldin. <laughs> Çok böyle kıyıdan köşeden alın. Drone, oğlum. Dikkatli olun, elleriniz kirlenmesin çok. Tamam, bir şey olmaz, yıkarız.
Evet. Anne.
Drone, oğlum. Aa, kar mı attınız bana? Siz bana kar mı attınız sizi yaramazlar? <laughs> Bana kar mı atıyorsunuz? Çok soğuk. Değil mi çocuklar? Ama siz iyi giyindiniz. Masal, çamurları eline alıyorsun tatlım. Üstten üstten almalısın. Çamurları eline alıyorsun. <laughs> Bana mı atacaksın onu sen? Şöyle aşağılara at bari çamurlu. Hadi. Ah! <laughs> Dikkat edin çamurlarda. Masal daha alma bence. Heh, öyle al anneciğim. <laughs> Yavaş yavaş. Çok çamur oldu bak. Kardan sonra toprak çok çamur olmuş. Tabii önemli değil. Hadi gidelim de drone'a da bakalım. Düşmeyin sakın, dikkatli olun. Oğlum onu eline alma oğlum. Çamurlu. Drone. Tamam, yavaş yavaş. Ben de kayıyorum valla. Şu drone'un yanına gidin de boyunu posunu gösterelim, ne kadar büyük. Aa, <laughs> kalk. Drone bir dursaydın. Heh. Bu da bizim öbür köpeğimiz. Bu da bizim öbür canımız. <laughs> Ah! <laughs> Kalk. Neye olmuş? Yavaş.
Anne.
Yavaş. Gel bu tarafa. Tamam, geliyor anneciğim. Yavaş yavaş.
Geliyorum.
Yavaş yavaş. Heh. Toprak çok kayıyor. Dikkatli olun.
Bu yaramaz keçi nerede ki? At. At bakalım. Düşmeyesin. <laughs> Drone. Oğlum. Ne oldu? Ne oldu? Seni de seveyim. Ne oldu? Ne oldu koçum? Ne oldu koçum? Ne yapacaksın? Drone atmayın. <laughs> Atma drone anneciğim.
Kuzey.
Aa, hareketlere bak. Hareketlere bak. Şu kadar yaklaşmasan seni de çekeceğim de. Karnı hali. Keçi. Keçiciğim. Yemek mi yiyorsun? Yemek mi yiyorsun kızım? Bir bakayım sana. Yemek mi yiyorsun kızım sen? Hı? Yemek mi yiyorsun sen? Sen neden tavukların yemeğini yiyorsun acaba? Tavuklarım. Çok soğuk değil mi? Saklanın. Babuş. Kızım. Keçi. Ne yapıyorsun keçi kızım? Keçi, telefon mu yiyeceksin keçi? Telefon mu yiyeceksin? Keçi. Bakayım. Babuşa yaklaşma, kızdırma, tamam mı? Gidiyorsun koşa koşa sen. Bak. Bak bak. Bak bak yaramaza bak. Ne yapıyorsunuz? Yukarı gel oğlum, düşersin. Keçi de yanınıza geliyor. Oğlum düşersin, yukarı gel. Toprak çok kayıyor. Yine mi kar topladın? <laughs> Aa, beni vurdu. Yavaş. <laughs> Bak. Bak ağaç yeme peşinde bak. Ah, düşeceğim. Bak ağaç yeme peşinde. Evet, tırmanıyor, <laughs> ağaca tırmanıyor. Seni yaramaz seni. Ben boşuna yaramaz demiyorum sana. Bak ne kadar yaramaz. Ağaca tırmanıyor. Keçiye bak. Buraya kadar yemiş. Buradan sonrasına uzanıyor şimdi de. Yemek için. Bir tane vereyim sana. Al kızım. Al. <laughs> Dur bir tane daha vereyim. Neredesin kızım, al. Heh. Yiyor. Ver. Çektin mi aşağı? Heh, iyi yaptın. Çek aşağı yesin.
<laughs>
Gel bebek. Seni küçük şey. Aman aman gel gel gel.
Ha?
Çok iyi besleniyorsun.
Evet.
Gel buradan gel buradan.
Çok iyi besleniyor. Çok iyi besliyorsun onu ablası.
Güzel şapırdı.
Başka bitti mi? Dal çek bir daha aşağı.
Keçi.
Şöyle gidelim bakalım. Yüzünü göreyim keçinin.
Bakayım. Bakayım. Bakayım abla. Küçük abla.
<laughs> Çok acıkmış. Çok acıkmış.
Benim bebek ablam bu. Aa.
Olsun, bir şey olmaz, düşenleri o yer sonra. Dur bekle yesin. <laughs>
Küçük şeysin ye. Doydun mu?
Doymaz, yine çıkar o şimdi. Bak bak atlayacak. Bak.
Al hadi al. Al. Hadi yaptı.
Uzatıyor musun ona?
Keçi al.
Hadi ye.
Keçi buralarda da var. Gel.
Hadi ye bakalım.
Ne oldu, doydun mu?
Doydu.
Baya bak.
Şimdi 2 dakika sonra tekrar gelir.
Evet.
Keçi gel. Gel. Gel kızım. Ver.
Al.
Ver. Ver yesin.
Fakir istiyor.
Bak. Hadi hoşça kalın diyelim mi anneciğim? Ay keçi arkandan atlıyor. <laughs> Bak.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Merhabalar demeyi unutmayın.
Keçicim, hoşça kalın.
Anne.
Keçiden ayrılamıyoruz ki. Bakar mısın nasıl tırmanıyor?
Evet.
Görüşürüz.
Bakayım.